Merhaba sevgili silah severler ve avcı dostlarım. Bugün yine sizlerin bir tabanca tanıtımıyla karşınızdayız. Sizlerle beraberiz. Bugün sizlere bildiğim kadarıyla Türkiye'de olmadığını düşündüğüm, hatta Türkiye'de sayılı iki tane olduğunu duyduğum ama emin olmadığım, fazla da abartmak istemedim bir tabancayı tanıtmayı düşünüyorum. Çok farklı bir tabanca, tüm tabancaların atası. Bildiğim kadarıyla tarihi 1800'lü yıllara dayanan bir tabancayı tanıtacağım. Biliyorsunuz, daha önceki videolarımı izlediyseniz tabancaların teknik bilgilerinden çok kullanım, ele yakışması, ele oturması, ses şiddeti ve bu tür ve atış mesafeleriyle ilgili bilgileri paylaşmaya çalışıyorum bildiğim kadarıyla. Tabi tabancaların teknik bilgilerini, donanımını, gelişimini, bugünlere nasıl geldiğini bilen duayenlerimiz var. Onlara saygılarımı tekrardan sunuyorum. Bugün yine sizlere dediğim gibi Türkiye'de, bir daha tekrar ediyorum, belki yanılıyorumdur. Özellikle bunu rica ediyorum, Türkiye'de pek olmadığını düşündüğüm için bu videoyu izleyip de elinde bu tabancadan veya bu tabancanın üzerindeki işaretlerin ne anlama geldiğini bilen varsa lütfen bana ulaşsın, kanalıma ulaşsın. Mesajlaşarak, hatta cep telefon numaramı vererek konuşmak isterim. Çünkü bildiğim kadarıyla çok değerli bir tabanca ve bu tabanca dediğim gibi çok önemli ve özel bir tabanca diye düşünüyorum. Evet, fazla uzatmadan öncelikle tabancanın üzerimizde, vücudumuzda duruşu. Tabanca şu an yine sağ tarafımda. Görüntü nasıl? Kabarıklık yok, ağırlık hissedilmiyor. Tabancanın vücutta duruşu çok rahat. Bu tabancayı hepimiz Belçika Browning veya 14'lü olarak tanırız. 14'lü olarak biliriz. Hatta ilk gördüğümüz, babalarımızdan, dedelerimizden ilk gördüğümüz tabancadır. Ama dediğim gibi bu tabancanın birçok bilgi kirliliği oluşturan işaretleri var üzerinde. İşte balıklı, sinekli, kartallı, çift balıklı, işte balıklı sinekli gibi birçok özelliği, sarı kundak, işte gizli tetik, gizli tırnak, parmak izi. Yani benim bildiğim, duyduğum bunlar. Ama neyin doğru, neyin yanlış olduğu konusunda emin değiliz. İnternette yazılanları okuyoruz, internetteki bilgileri araştırıyoruz. Ama bunu gerçekten bu işi bilen bir insandan duymak isterim. Evet, lafı çok uzatmayacağım. Bu kadar çok konuştuğun tabanca nasıl bir şey diye merak ediyorsanız şöyle yaklaşayım.
Tabanca böyle bir şey. Şöyle yakından göstereyim. Hatta seri numarasını kapatarak göstereceğim. Görüntü herhalde iyi. Peki bu tabancayı özel kılan ne derseniz birazdan göstereceğim. Şu an yazıları gözüküyor. Tabancanın namlu üzerindeki işaretleri şöyle yakınlaştırdım. Evet, namlunun üzerinde bu balık dediğimiz ama Liège kentinin basınç odasının amblemi diye bildiğim bir E harfi var. E'nin üzerinde yıldız var. Onun üstünde PV harfleri, PV'nin yani Paris Van harflerinin 1985 yıllarında yapıldığı ve onun üstünde farklı bir işaret daha. Yani birçok işareti olan, aynı zamanda yine burada yakınlaştırıyoruz. Şu an görüntü nasıl? Şu bölüm alıyor mu?
Oluyor.
Evet, kameramanlığımı yine oğlum yapıyor. <laughs> Onun yardımları için de teşekkür ediyorum. Şu işaretler var. Parmak izi dediğimiz, bunun ne işe yaradığını çok bilmediğimiz, hani şöyle izah edelim. Bu arada şarjörümüz boş, tabancamız boş. Biz gerekli kontrolleri yaptık. Acaba hani tabancayı bu şekilde kurmak isteyenlere bir fayda mı? Bilmiyorum. Genelde bu Browning'lerin kurulumu genelde bu şekilde yapılıyor. Ve özelliğinin bir tanesi de şarjör olmadan bu horoz inmiyor. Evet, tabancayı özel kılan, Türkiye'de başka kimsede olmadığını düşündüren şeye gelince, şu amblemi dikkatlice netleştirerek, şu an net mi?
Çok net. Her şey gözüküyor.
Çok net. Her şey gözüküyor. Evet, amblemin içerisinde sol tarafta aslan, sağ tarafında at, hemen amblemin içerisinde kraliyet tacı gibi bir taç, içerisinde kılıç, sağ tarafta da tüfek.
Tamam.
Yani ve altında da Arapça yazı gözüküyor. Umman Browning'i olarak geçiyor genelde.
Net.
Öyle adlandırıldığını duydum. Dediğim gibi tabanca konusunda biz sadece şunu biliyoruz. Belçika Browning 14'lü, işte sarı kundak diyen olabilir. Ne bileyim, gizli tetik parmak izi diye internete yazdığınızda çıkıyor. Ama bir kez daha söylüyorum. Şu gördüğünüz amblemli olanını ben görmedim, duymadım.
Netleştirelim.
Peki belki elinizde vardır. Dediğim gibi bunun ne işe yaradığını bilen vardır. Bu amblemin özelliğini bilen vardır. Onun için bir şekilde ulaşmanızı rica ediyorum. Gelelim tabancanın özelliklerine.
Büyük elli bir atıcıyım. Daha önce de söyledim. 27 santimetre karışım var. Elim oldukça büyük. Tabancalar genelde elimde kayboluyor. Bu tabanca tamamıyla elime oturuyor. Şu an sol elimde. Tetik korkuluğu, tetik mesafesi benim gibi büyük bir atıcı için oldukça yakın. Kabzenin duruş şekli, elime oturuş şekli, bu horoz gagalamasın diye bu kunduz kuyruğu oldukça güzel işlenmiş, oturmuş ve dediğim gibi şarjörsüz düşmüyor. Elimde duruşu, dengesi oldukça iyi ve gelelim nişan hattına. Nişan hattında belirgin bir nokta yok.
Yakınlaştırma.
Şöyle gözüküyor herhalde. Nişan hattında kafa karıştırıcı çok fazla bir çizgiydi. Çok fazla bir işaretli hiçbir şey yok. Bu tabancada nişan alırken zorlanıyorum. Birkaç atışında zorlandım ama bu hatta alıştıktan sonra, yeni alanlar için söylüyorum, bu hatta alıştıktan sonra çok güzel atışları var. Bu tabancayla biz 290 metrelerde pet şişeler atışları yaptık. 2,5 litrelik pet şişe atışları yaptık. Oldukça başarılı sonuçlar aldık. Gelelim tabancanın özelliklerine. Evet, birçoğumuz biliyordur belki ama ben dediğim gibi işte şu özelliği var, şu tetiği var, bunlardan konuşmayacağım. Yapısı oldukça güzel, kibar, vücutta oldukça rahat taşınabilen, dolu fişe, ağzı tamamıyla tam dolu şekilde gezilebilecek. Birinci olarak horozu bu şekilde taşınabilir. Ağzında fişek varken güvenliği oldukça yüksek. Ve bu horoz neden böyle? Bu tabancaların genelde icra yayı ve mili, icra yayı daha doğrusu sert. Sert olduğu için de, çünkü tamamıyla kapalı çelik bir gövde ve bu gövdenin hareket etmesi için gerekli olan basıncı dışa kaçırmayan ve o basıncı rahat emip de bu mekanizmaya hareketi vermeyi sağlayan o yay oldukça sağlam olmak zorunda. Ve dediğim gibi horoz bu şekilde kuruluyken şu gördüğünüz sürgüyü daha rahat geriye çekebiliyoruz. Ve ikinci emniyeti, dediğim gibi şarjör yokken kesinlikle ve kesinlikle bu tetik, bu horoz düşmez. Peki horoz düştü, vurdu diyelim, olur olur, tabanca elimizden düştü. Üçüncü emniyette bu.
Bu tabancada emniyet çok fazla. Hatta şarjör takılıyken dediğim gibi bu emniyet kapalıyken, açıkken daha doğrusu hiçbir şekilde horoz iğneye vurmaz. Emniyetimizi indirelim. Horozumuzu kibar ve yavaşça bakın. İlk kolumuza geldi. Tekrar düşürdük. Evet, tabancanın dediğim gibi çok şık, çok güzel bir görüntüsü var. Gizli tırnaklı, taşıması oldukça kolay. Benim gibi büyük elli atıcılar için biraz kabze sırtlığı normal standart olduğu için dar kalıyor. Tetik korkuluğu, tetik mesafesi bana biraz kısa. Benim atışlarımda problem olacak. Çünkü büyük elli bir atıcı olduğum için biraz problem yaşıyorum. Atış yaparken nişan almada, hedefi vurmada biraz zorlanıyorum. Ama orta elli, daha küçük atıcılar için ideal bir tabanca. Tabancanın ağırlığı 1 kilogram civarında bir ağırlığı var. Dolu şarjörle bu 1100'lere, 1150'lere kadar çıkar. Ve gelelim tabancanın sökümüne. Tabancayı sökmek için şu gördüğünüz manivelayı, bu arada şunu da göstereyim.
Yaklaştır. Tam ortaya.
Evet, atıştan sonra bildiğiniz gibi bu şekilde kalır. Sürgüyü yine bu şekilde indiririz. Bu emniyet başka ne işe yarar? Tabancanın sökümünde sökmek için efendim öyle iyi mi?
Azıcık ortaya. Ortaya.
Tabancanın sökümünde bu emniyet mandalını kullanıyoruz. Bu şekilde tabancamızı tuttuk. Buradaki düğmeye basıyoruz. Hafif dışarı çıkardıktan sonra tabancanın sökümü bu. Tekrar göstereyim mi? Kurulumu da basit. Hemen bu yayı da oturtuyoruz tabancamıza. Sökümü bir kez daha gösteriyorum. Bunu geri çıkardık. Burayı tutturduk. Buradan düğmemize bastık. Bu pimi çıkardıktan sonra tabancayı indirdik. Evet, tabancamızın icra yayı çok kısa. İçinde bilye var. Görünüyor mu? İçindeki bilye. Şöyle yaklaştırdım. İcra mili kısa, icra yayı dediğim gibi sert. 1980'li yıllara ait bir tabanca olmasına rağmen çok güzel bakılmış. Oldukça sağlıklı bir yapıya sahip. 9x19 namlusu bu. Et kalınlığı oldukça güzel. İçindeki yivset bunca zamana rağmen yivset görünebiliyor mu bilmiyorum ama Bunca zamana rağmen oldukça iyi durumda bunca atıştan sonra. Bu tabancalarda genelde bu kilitlerin sıyrılma problemi var. Ama dediğimiz gibi bu kadar zaman geçmesine rağmen tabanca dört dörtlük korunmuş. Çok güzel bakılmış.
Yeni atış.
Bu tabancayla daha yeni atışlar yapılmasına rağmen evet, bakıyorum aşınmaları var mı, şu bu var mı? Tabanca oldukça güzel. Dediğim gibi bütün tabancaların atası, bütün tabancaların babası bu silahlar. Kızak, bu sürgünün oturduğu kızak kısa. CZ'lerde bu tam boy bildiğiniz üzere. Colt'ta da yine aynı şekilde. Bu kızağı oturtuyoruz. Yine pimimizi hemen yerleştiriyoruz. Aynı konuma getirdik. Bunu oturttuk güzelce ve tabancamız hazır. Tabancamızın şu sesi, çelik gövdede oluşu, şu boşluğu, bunların hepsi normal. Oldukça güzel, şık. Tetiği çok hoş. Tetiğin yapısı çok hoş. Tetiği o kadar estetik ve çok hassas bir tetiğe sahip. Şimdi boş olarak yürüyüş yolunu görebiliyor muyuz tetiğin? Çok keskin, çok güzel bir tetiği var. Sesi de oldukça güzel. Bütün atışlarda insanın kulağına tok ve hoş gelen bir sesi var. Taşıması çok güzel, rahat. Dediğim gibi bu tabancayı özel kılan şeyler üzerindeki işaretler. Bu üzerindeki, biz öyle duyduk, öyle biliyoruz. Bu işaretler geçtiği testler, yapılan testleri gösteriyor. Ama bir kez daha söylüyorum. Türkiye'de bulunan Browninglerde bu armayı görmedim. Bu armanın ne anlama geldiğini bilen varsa lütfen bize ulaşsın. Oldukça şık, güzel bir tabanca. Peki bu tabancayı sadece bir konuda bütün kolluk kuvvetleri dostlarımız, abilerimize sadece bir konuda kendi fikrimi söylemek istiyorum. Nikelaj kaplı tabanca alıyorlar. Bu tabanca için konuşmuyorum. Hangi markayı alırlarsa alsınlar. Tabii nikelaj kaplama, parlamada, nişan almada, bu ışığı yansıtmada biraz sıkıntı yapıyor. Öncelikle şundan emin olalım. Nikelaj kaplı bir tabancanın görüntüsü mükemmel. İnsanı cezbediyor. Çok hoş gözüküyor. Şöyle döndüre döndüre ışıl ışıl göründüğüne eminim şu an tabancanın.
Çok böyle estetik, kaliteli bir duruşu var. Yalnız bunu nikelaj kaplı tabancaları operasyona çıkan kolluk kuvveti abilerimiz, kardeşlerimiz, arkadaşlarımıza ben tavsiye etmem. Çünkü genelde gece intikal yapılıyor. Gece pusu kuruluyor. Geceleri ilerleme yapılıyor. Türkçe konuşalım. Onların anladığı dili zaten hepimiz de biliyoruz. Askerlik yaptık. İşte gece en ufak bir ışıkta tamam kılıflar var. Doğru. Bunların kılıfları var. Kılıf içerisinde. Ama kılıf tamamen kapatmıyor. Bu standart bir kılıf. Tabancanın birçok kısmını kapatmasına rağmen bakın horoz açıkta, gezin olduğu kısım açıkta, arpacık olduğu kısım açıkta. Bunlar genelde %100 açıkta kalır. Bütün kılıflar bu şekilde üretilir ve bu gece en ufak bir ışıkta çok uzak mesafelerde parlayacağı için yerinizi gösterebilir. Onun için bir kez daha diyorum, kendi fikrim, yanılıyor da olabilirim. Çünkü gece hiçbir yere intikale pusuya gitmedim tabancayla. Ama giden abilerimiz, kardeşlerimiz, arkadaşlarımızla nikelaj kaplı tabancalarla mümkün olduğunca operasyonlara çıkmamalarını rica ederim, tavsiye ederim. Çünkü dediğim gibi ışıl ışıl, çok güzel, görüntüsü, gösterişi çok harika bir tabanca gece sizi ele verebilir. Evet, dediğim gibi sevgili dostlar, Browning 14'lü diye tabir ettiğimiz tabancamızın tanıtımı, başka diyecek bir şeyim yok. Bilgilerim bu kadar. Sesi güzel, taşıması çok rahat. Çelik gövde tamamıyla çelik olmasına rağmen hafif, gerçekten hafif. Vücutta kendini belli etmeyen bir yapıya sahip. İnsanların rahatlıkla taşıyabileceği bir yapıya sahip. Bakıldığı zaman, şöyle baktığınız zaman çok şık, çok güzel bir tasarım. Dediğim gibi bütün tabancaların atasıdır. Zamanında bu tabanca bütün ordularda bulunan bir tabancaydı. Tüm dünyanın kabul ettiği bir tabanca. Ya mükemmel diyelim. Saygı duyacağımız özel tabancalardan. Benim bildiklerim bu. Bir kez daha diyorum. Üstündeki işaretlerin, üstündeki balık, işte sinek, kartal şekline benzeyen, aslında öyle olmayan ama gerçekten dediğim gibi şu tuğra, üstündeki tuğrayla özel kılınan bir yapısı var. Bu şekilde tabancanın Ne kadar özel olduğunu, nasıl olduğunu bilen, duyan kişilerin ulaşmasını rica ediyorum. Dediğim gibi benim diyeceklerim bunlar. Başka bir tanıtım videosunda sizlerle birlikte olmak üzere. Kazasız belasız güzel günler diliyorum. Allah tabancayı kimseye kullandırmayı nasip etmesin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.